6 yaşındaydım ben. Şehit cenazeleri her gün, bakın istisnasız her gün benim önümden şehit cenazeleri geçiyordu. Eli kanlı bir örgüt liderini baş köşeye aldık. Hatta bilmiyorum dikkat ettiniz mi? O kadar iyi bakmışız ki biz bebek katili Öcalan'a İmralı Adası'nda adam yakalanıp da ülkeye getirildikten sonra ilk duruşmasındaki haliyle şimdiki halini kıyasladığınızda resmen gençleşmiş. Resmen sağlıklı bir insan görünümünde. Ve biz hatırlarsınız ki bir de ismi çözüm süreci olan, akil insanların oluşturduğu bir masanın yürüttüğü çözüm süreci geçirdik. Ve o süreç de malum çok büyük bir hüsranla sonuçlandı. Ben demiyorum ki terör bitmesin. Hemen şu an bitsin. Ben size bu videoyu çekerken bitsin. Ama maalesef, altını çiziyorum maalesef konu bu kadar basit değil. Çünkü velev ki PKK hemen bıraktı silahlarını. PYD bırakıyor mu? YPG bırakıyor mu? SDG, Suriye Devlet Güçleri bırakıyor mu? Bunları bilmiyoruz ki yüksek ihtimalle hayır bırakmıyor. Ya da naçizane en önemlisi, bırakmak için hem Abdullah Öcalan hem de PKK hangi koşulları öne sürüyor? Ne pazarlıklar yapılıyor? Biz başından bugüne gelene kadar neler konuşulduğunu hiç bilmiyoruz. Ne ödünler verildiğini, verileceğini, ne tavizler verildiğini veya verileceğini bilmiyoruz. O basın toplantısında canlı yayında hepimiz gördük ki bir ülkeyi bölmekle kendi özerkliğini ilan etmeyi defalarca dile getiren bir örgüt liderinin fotoğrafı yayınlandığında o otelin basın toplantısı salonundaki DEM Partisi üyeleri ve partiyi destekleyenler ayağa kalktılar, ayakta alkışladılar. Yani bu ülkede Türkiye Cumhuriyeti topraklarında Türkiye Cumhuriyeti askerlerini, öğretmenlerini, polislerini, bebeklerini öldüren birinin eli kanlı bir caninin fotoğrafı ayakta alkışlandı. Ve hiç kimse kusura bakmasın, lakin barış denilemez bu sürece. Çünkü en az iki devlet arasında olur. Bir terör örgütü ve bir devlet arasında olmaz.